Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ekranı bulanık görebilirsiniz. Ben bu bulanıklığı ekledim. Çünkü yine Ankarahaven'ı göstereceğim. Açıyorum. Bulanıklığı kapatıyorum. 3, 2, 1 açtım. Açtım gerçek görüntüyü. Bugün bakın Ankarahaven'ı göstereceğim size. Yepyeniledim. Şimdi gelin hadi göstermeye geçelim. Şimdi şöyle bir tane alalım. Heh, şunu alalım. Bu ara arabaları da güncelledim. Yani daha güzel görünüyor. Bakın. Şöyle sesini kapatalım oyunu. Nerede? Şöyle. Bakın. Oyuna neler ekledim neler. Arabalara bak bak. Yurt dışı kargo ekledim. Var Meşot'u güncelledim. Bakın şu an şurada Akasya klima vardı ya. O dükkanın içine giriyoruz girdik. Selamünaleyküm abi. Bizim bir klima vardı da onu yaptıracağız. Neyse çıkalım. Mi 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 mi. Neyse şöyle Meşot'tan döneriz. Şöyle bakın arkadaşlar, geri geri gitme özelliğimiz var artık. Şöyle. Heh. Şöyle evet arkadaşlar. Bugün size Ankarahaven'ı tanıtacağım. Oyunu yepyeni şeyler falan ekledim. Şimdi gelin map'ten geçelim. Şimdi hatırlıyorsunuz, biliyorsanız burada bir kapalı bir yer var. Duvar vardı. Ben ona gittim, otoban yaptım. Bakalım otoban çıkıyor mu? Şöyle deneyelim. Şöyle. Bak. Olmadı. Yürüyerek deneyelim. Bakın. Yürüyerek deneyelim. Ana, niye öldük? Bu size bir şaka aslında. <laughs> Bak karakter de gülüyor. Neyse şöyle. Bakın devam edelim. Şimdi arabalardan birincisinden başlayalım. Mesela bir tane seçelim. Evet, bundan başlayalım. Şimdi Volkswagen. Moda Freli değil mi? Bakalım. Evet, Moda Freli. Uy. Şöyle. Uy. Duralım duralım. Süpersin. Volkswagen'e bak. Uy uy lan. Uy. Şöyle duralım. Şöyle. Gaza basalım. Vay anam. Ben meladayım ben vay anam. Uy. Ben bunu neden durduğumda konuşan ben gibi <laughs> diye sesler çıkarıyor. Kaza yapalım.
Şöyle. Yaşıt'a gidelim. Evet, bugün karımı almaya gidiyorum. Aa, Mekke'ye gidiyorum. Araba gitti. Şöyle. Anladım. Volkswagen. Şimdi Ford Connect taksi. Bakın. Gördüğünüz gibi arabayı daha iyi gerçekçi yaptım. Sanki gerçekte de böyle Ford Connect var arkadaşlar. Biliyorsunuz ya, benzemiş mi arkadaşlar? Ya yazın yorumlara. Ford Connect'e benzemiş mi yazın. Eğer arkadaşlar bir oyun yapımcısıysanız, eğer bu arabaları almak istiyorsanız, kendi oyununuza eklemek istiyorsanız kanalıma abone olun, yoruma iyi bir şeyler yazın. Onu koyacağım. Eğer bu videoya 10 like gelirse onu koyacağım modeli. İsteyen kişi alsın almasın. Şimdi şöyle bakın, taksiyi gösterelim. Şöyle. Akasya durağı tabii ki de. Dur şimdi oraya götüreyim. Şöyle. Heh. Gidelim. Bu araba gitmek de bilmiyor ya. Şöyle. Bakın teypi de var. Bakın gördüğünüz gibi teyipli araba. Şöyle. Nerede bunun taksi? Ha, şuradaymış, pardon. Şöyle. Şöyle. He. Bismillah. Oo, kaza olmuş. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle çıkalım. Evet. Bu arada ikinci araba pazarına bir şeyler ekleyeceğim arabalar. Niye çıkmıyor? Bir dakika. Araba lastiğini aldığım zaman araba yavaş çıktığı için. Dur. Şöyle de çıkalım. Şöyle. Şöyle virajı alalım. Bakalım çıkacak mı? Çıktı. Çıktı, tamam. Dur. Duralım şöyle. Nuri babacığım. Neredesin lan? Nuri babacığım. Kapalı durak. Uy. Şu arabanın arkası çok iyi. Şu yazısı nasıl olmuş arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Bakın gerçekçi sanki. Şöyle poz verelim. İyi. Peynir. Köy peyniri. Neyse. Şöyle evet, belediye otobüsünü de tanıtacağım. Şöyle binebilirsek. Şöyle. Şöyle geri geri alalım. Sonra dönelim. Yanlış yere koyduğumuz için. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Bu arkadaşlar bu Mersin otobüsü. Ben Mersin'e gitmedim. Sadece Mersin'e gitmedim. Sadece Mersin yani tatil için gittim. Ben başka yerde yaşıyorum aslında ama söylemeyeceğim size. Şimdi bakın Mersin otobüslerini beğendiğim için o yüzden bunu yaptım. Her şeyi Mersin'e eklemek istiyorum. Canım istiyor. Ben Mersinli değilim aslında. Ben Mersin değilim. Ben başka bir ildeyim. Söylemem size. Şöyle. Oo. Oo. Şöyle. Şöyle. Şöyle hızlandıralım. Abi ben benzin almaya gel. Oo. Neyse şöyle geri geri. Abi ben mazot almaya geldim ama kaza yaptık. Şöyle. Bu araba aslında MAN diye bir marka var. Tır markası. Onun otobüsüydü. Gittim Temsa'ya çevirdim. Mazot alalım. Tamam, yolumuza çıkalım. Oo. Şöyle. Oo, şöyle çıkalım. Şöyle. Sadece oyunu ben oynadığım için zaten karşıya bakmama gerek yok. Arkadaşlar niye oyunumuzu oynamıyorsunuz? Sebebini söyler misiniz? Şöyle duralım. Oo, au, çarpıyordum ha. Şimdi ikinci arabamız neymiş? Yurt içi kargo aracı. Yurt içi kargo aracı. Bakın bu da. Bakalım. Ama sadece bu yok. Bu sadece bu var değil. Başka yurt içi araçlar da var. Üf. Virajlara gemi. Nasıl virajlara giriyorum? Gördünüz mü be? Şurada bakın. Üf, ne kadar havalı bir Ford Connect. Oo, tümsekten nasıl geçtim? Dur dur. Au. Dur, nereye gidiyorsun? Niye çalışmıyorsun yani? Şöyle. Oo, dönüyordum ama alamadım. Neyse devam edelim. Virajları kestim. Hı. Kaldı. Kaldı bakın. Hiç nasıl çıkaracağız bunu? Kazaya görüyor musunuz ya? Şöyle başka bir araba var mı? Yurt içi kargo aracı. Geri geri gel. Şöyle.
Duralım. Bu hep jantları aynı. Şöyle devam edelim. Yavaştan. Şöyle devam edeyim. Au, büyük bir çok çok dikkatli kullanmamız lazım. Şöyle dörtleri yakalım. Gidelim. Şöyle. Aa, şuradaydı ya. Şöyle. Heh. Şimdi bu arabada bu oyunda her araba modeli çeşidi var. Bak mesela bir tane daha var. Bu nereden çıktı? Ha, yanlış şimdi çağırmış. Ha, Fiat Fiorino. Devam. Uy, Fiat Fiorino. Fiat Fiorino'nun şekilli. Üf, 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 üf. Fiat Fiorino'ları da severim aslında. Güzel bir araba. Bak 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 bak. Şöyle. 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 Bak nasıl dönüyor. Şöyle duralım. Au. O kaza kaza. Şöyle. Karavan. Karavan mı var? Heh. Bak bu da yenilendi. Arkasında bir yazı oluyordu ama ben sildim. Karavanı da biraz değişmiş, değişiklikler falan yaptım. Şöyle çıkalım. Şöyle. Şöyle. Allah. Ya şuna bak ya. Bu araba da geri de gitmiyor. Aa, kaldı. Al işte. Neyse şöyle Mercedes Travego mu? Bakalım. Heh, ben bunu şey yaptım arkadaşlar. Birkaç yenileme falan yaptım. Şöyle yola çıkalım. Şöyle. Şöyle virajımızı alalım. Hı, tamam. Durabilir miyiz? Girer mi girmez? Şöyle. Duralım.
Bakalım şimdi kaç araba kaldı? Paket götürme arabası şok. Ha bak bu sefer Renault geldi. Renault. Renault'u da unutmadık ha. Unuttuğumuzu sanmayın. Şöyle şok götürme aracı. Ucuz da ucuz. Lok lok lok. Ay. Şöyle girelim. Nereden gidiyorduk? Heh. Şöyle gidelim. Tamirciye girelim hemen tamirciye. Abi ya Allah bizim araba aha kaldık. Hep bir burada kal, buralarda kalıyoruz ya. Benzin götürme aracı heh. İşte bakın Opet. Opet tehlikeli madde. Şöyle sinyal verelim. Heh. Şöyle mazotu koymaya geldim. Oo. Nice. Akasya klima aracı mı? Ha, aynıları zaten aynısı. Mesela sarı taksi vardı ya, işte aynısı. Bunu biraz yeni düzenledim. Şöyle devam. Uy. Şöyle şu virajlara dönüşe bak. Şöyle. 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 Bir şekil. Aa! O Ford Connect gidiyor. O nasıl bir atlayıştı lan Ford Connect? Neyse devam. Neyse geri gel gel gel. Şöyle. Oo. Dikkat etsenize ulan. Şöyle. Ha bir de modafeli Ford Connect gösterelim. Hacı iyi olmamış ya, iyi yapamamışım. Bakın nasıl oldu. Böyle iyi olmamış ama bir de normal halimi. Ha. Biliyorum biliyorum. Neyse sen kal. Şöyle. Fiat Fiorino. Ha. Fiat Fiorino. Yolumuza çıkalım.
Au. Bir Ford Connect'le otobüs kaza yapmış. İşte bakın taksi bu. Böyle kaza yapmış. Oo, çok fena. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok fena yapmışlar. Buna biniliyormuş la. Otobüse biniyoruz. Otobüs zaten direksiyondan belli kaza oldu. Otobüsün içi peki bir şey olmaması. Nerede, nasıl ineceğiz ha? Şöyle fiyat fiyatına başka bir şey var mı? Ha, fiyat. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. 16 dakikada size videolarımı tanıttım. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi videoya 10 like gelirse tüm arabaları, yeni eklediğim arabaları, isterse oyuna yeni bir araba eklersem sizden habersiz belki onu da koyacağım ve bay bay.